Kur'an'daki tevafuk ve mesaj. Kur'an'dan Hıristiyanlara şok edici sürpriz mesaj. Hıristiyanlar on üç sayısını uğursuz bilir. Merak eden bir Hristiyan Kur'an'ın on üçüncü suresinin on üçüncü ayetine bakmak ister. Bunların on üç ile ilgili Kur'an'da ne var diye merak etmesi son derece normal. Bakınca gök gürültüsü gibi bir sesle irkilir. Bu adam merakından on üçüncü cüzün on üçüncü suresine bakar ve şok olur. Rad gök gürültüsü suresiyle karşılaşır. Allah onları gök gürültüsü ve yıldırımlar ile tehdit ediyor. on üçüncü cüzde on üçüncü sure tevafuk etmiş. Kulaklarını sağır edecek bir sesle cevap verir. on üçten korkuyorsanız alın size on üç üzerine on üç. on üçüncü cüzün on üçüncü suresinin on üçüncü ayetinde müthiş bir tehdit var. Yıldırımlarla onlardan dilediğini çarpar. Allah'ın tuzağı çetin olduğu halde onlar hala onun hakkında tartışırlar. Manidardır ki Kur'an'da cüz ve sure rakam tevafuku burada mevcut. Başka yerde yok. Bir de on ikinci cüzde on ikinci sure Yusuf suresi var. Burada da işaret Yakup'un on iki evladına olsa gerektir. Mana ve mesaj şu: Ey Nasara, senin dünyaya gelmen senin için ne kadar uğursuzsa, cehennemi hak etmen ne kadar uğursuzsa, teklif de tebliğ de senin için o kadar uğursuzdur. Sonsuza dek cehennemdeyken dünyada yaşadığın şirkle dolu o uğursuz günlerine lanet edeceksin.